İneriz, köprü altına gireriz.
Tabii. Sudan geçeriz.
Arkadaşlar beğeni araba, Rozhok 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 3 takım 3 araba 3 araba.
Sıkıyoruz abi.
Aşağıdan kaçıyorlar.
Abi.
Geldiler bana.
Kapattı.
Bomba çektim, bomba çektim önümdeler. Geldi. geldi, Geldi.
Çok iyi.
Dibimde, dibimde.
Bombaladık orayı.
Çok iyi. Allah belanı. Kim attı lan o bombayı yanıma? Arkaya kaçtım ben.
İki kişiler miydi?
Yok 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 yok. Dolu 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 dolu.
Hayır. Abi çıktın.
Ne yapacak buradan? Bombayla alacağım onu. Kayada kayada önümüzdeki kayada.
Dedi.
Bayıldı.
Güzel.
Yedi bayağı.
Son herhalde.
Sağda biri vardı.
Sağdakini göremiyorum.
Şuralarda bir yerde sesi var. Son bir, bunu hızlı almalıyız. Mantarı arabayla geçebilirim.
Riske atma kaptan, riske atma.
Ağaç olabilir mi ki?
Hayır, ölmemen lazım. Ben biliyorum ya.
Köprü altına gidiyor. Köprü altına doğru gidiyor.
Kaçıyor mu?
Gidiyor?
Gördüm gördüm aynen.
Evet evet.
Tamam kaçsın, uğraşmayın uğraşmayın. Bir leş daha geldi.
Uğraşmayın, tam diğeri geldi zaten. Kill geldi. Lootlara bakabiliriz.
Lootları alın abi. Keskin falan vardı belki.
Atalım ya.
Kimse yok gibi lan.
Aa, var.
Adamlar da ses vermiyor.
Kafayı ataydık işte.
Attık.
Lan ben düştüm.
Attık kafayı.
Zaten bir anda çapraz kayayım derken.
Ay kapaçma. Oğlum ne fena demek yedim ben. Ah.
Büyük soluna dikkat.
Oğlum arabanın arkasındayım ya.
Sis atıyorum büyük sana.
Bir bomba atacağım, beklesenize.
Abi gelmeniz lazım. Bastı adamlar ama.
Gelmek lazım da.
Atmadık ki onu anlamadım. Aa, el bombasına gitti biri.
Abi şaka gibi.
Murat Reis kaç. Kaçabiliyorsan kaç.
Kaçacağım da nereye kaç?
Ses çıkarma ya da. Köprünün altından git öte taraflara doğru görmesinler seni. Yapacak hiçbir şey yok abi. Atla suya kaç. Şurada bekle ya da. Abi kafa vur dedik mi hep beraber keşke vurabilsek.
Buraya kadar bomba atıyorlar lan.
Abi adam duvarın dibinde. Adamın üstüne gidip kafayı oradan vursam adama araçtan inene kadar beni vuracak.
Abi.
Oha o neydi lan? O neydi lan? Bak adamların giydiği çanta skinleri bile yok. Adamların çanta desenleri yok ya. Öyle katılıyorlar.
Oğlum şaka gibi sıkıyorlar ama ya.
Ben de çıkaracağım her şeyimi. Cıbıl olacağım ya.